Merhabalar, herkese selamlar. Bugünün konusu aborjinler ve onların bir felsefesi. Aborjinler e, Avustralya kıtasında yaşayan yerli halk. bin sekiz yüzlü yıllarda başında İngilizler burayı işgal ediyor ve tarihin ilk soykırımını orada yapıyorlar. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olayım. Hemen bunların felsefesine geçeyim. Bu aborjinler diyorlar ki su nasıl buharlaşıyor, gökyüzüne yükseliyorsa ve orada birikip yoğunlaştığı zaman yağmur olarak yeryüzüne yağıyorsa insanların korkuları, heyecanları, acıları, sevinçleri, mutlulukları da aynı şekilde insanlardan gökyüzüne yükselir, orada yoğunlaşır ve tüm insanların üzerine tekrar yağar diyorlar. Ee, günümüz dünyasının insanların korkusu, endişesi, mutsuzluğu göz önüne alındığında bunun bir gerçeklik payı olabilir diye düşünüyorum. Gazze'de yaşananlar ya da dünyanın başka yerlerinde yaşanan acılar tüm dünyadaki insanları ancak bu şekilde sarıyor olabilir. Oradaki acılar katlanılacak derecede değil. Ve zengin olsun, fakir olsun, inançlı olsun, inançsız olsun, hasta olsun, sağlam olsun, her insanda bir korku, bir endişe, bir, bir üzüntü hali hakim. Ee, bunun bununla bağlantısı olabilir diye düşünüyorum. Siz olmayacağını da düşünüyor olabilirsiniz ama bir nevi sanki gerçeklik payı var gibi. Herkese saygılar, sevgiler tekrar. İyi günler dilerim.